Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben e, salata ektim. Onlar sık. Onları seyretmeyi göstereceğim size. Nasıl seyredilir? Seyretmezseniz çok olunca vermez, verim vermez. Mesela bunlar iki tane. Bir tanesini çıkarmam lazım. Bunları da başka bir yere dikeceğim. Bunlar da çok büyüdü. Yağmur yağsın diye bekledim. Bunlar dikenli salata. Bunların diplerini dolduracağım. İp alacağım bunları da. Serada her şey çabuk büyüyor hemen. Bunların biraz vakti geçti. Küçük kene olursa daha iyi olur. Bunlar böyle bağlanınca bir daha kazarım sonra. Bir tarafını da seyredeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tohum bol diye atmışım da atmışım.
Gözlerde görmeyince. Bunları da dal koyacağım. İpe alınacak yeri yok bunların. Dala sarınca da oluyor. Buraya dal sokacağım. Çünkü bunun seranın bağlayacak yeri yok. Sonra bunları böyle bağlarım. Biraz kuru burası. Böyle de gesleri bastırmam lazım. Bunları şöyle şöyle bağlayacağım. Başka dallar da sokacağım. Çıkardıklarımı şöyle çomağla derince gene gömeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımıyla dibini bastırıyorum. Dibini bastırmazsanız olmaz. Böyle de bir çubuk dikerim. Olur. Çimli çimli çıktı. Böyle ara ara. Çünkü bunlar dikenli salata. Bunları ziyan etmek istemiyorum.
Böyle sıra sıra dikeceğim bunları, kalanları. Yolduklarımı. Semizotlarım çok güzel oldu. Yağmuru yağınca mübarek. Sulu sulu. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Destek için yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.